İşte o zaman Hz. Mehdi aleyhisselamın zuhuru zamanında semadan kendini belli eden bir el görünür. Esma binti Umeys dedi ki, o günün Hz. Mehdi aleyhisselamın zuhurunun alameti semadan uzatılmış ve insanların kendisine bakıp durduğu bir eldir. Bu hadiste Hz. Mehdi'nin çıkış alametlerinden biri olan gökten uzatılan bir elden bahsedilmektedir. NASA'ya bağlı Chandra Röntgen Gözlemevi tarafından çekilen bir uzay fotoğrafında el şeklindeki bir nötron yıldızları kümesi başka bir yıldız kümesini kavruyormuş gibi görülmektedir. Bu yıldız kümesi NASA tarafından Tanrı'nın eli olarak adlandırılmıştır. 15 Nisan 2009'da dünyaca ünlü CNN haber ajansı bu alametin gerçekleştiği kozmik olayı haber verirken neredeyse hadiste yer alan ifadeleri birebir tekrarlayarak uzaya uzatılan bir insan eli şeklinde aktarmaktadır. Haber şöyledir. NASA tarafından yayımlanan yeni fotoğraflar, uzaya uzatılan bir insan eline benzeyen çok büyük bir yıldız formasyonunun görüntülerini yakalamış. NASA'nın uzay üstü Chandra gözlem teleskobu 150 ışık yılı uzunluğunda bir X ışını gösteriyor. Parlak alevli kırmızı bir buluta uzanan ruhani mavi parmaklar, baş parmak ve açıkça fark edilen pembe işaret, yüzük ve orta parmaklar. Aynen hadiste tarif edilen şekilde gerçekleşen, uzaya uzanan bu el görüntüsü, Hz. Mehdi aleyhisselamın zuhur ettiğine, faaliyete başladığına, insanlar tarafından fark edilmesinin de iyice yaklaştığına kuvvetle işaret etmektedir. En doğrusunu Allah bilir. Hadiste geçen insanların kendisine bakıp durduğu ifadesinden de göğe uzanan bu elin, görevleri teleskoplarla sürekli bakma, seyretme, gözlemleme üzerine kurulu gökbilimcilerin ilgi alanına giren kozmik bir olay olduğu mucizevi bir biçimde bildirilmektedir.